Amazon'da başarılı olmak için duyulmamış taktikler. Arkadaşlar, Amazon'da başarılı olmak istiyorsanız bu taktikleri kesinlikle uygulamalısınız. Bu taktikleri uyguladığınızda hayatınıza 1000 yorumla bir anda başlayacağınızı göreceksiniz. Arkadaşlar, herkese selamlar. Dünyada alabileceğiniz en iyi arbitraj, dropshipping ve private label ki benim en çok sevdiğim iş modeli. Bunlarla alakalı dünyanın en büyük akademisi E-İhracat Türkiye Akademi, yani E-Akademi'den neler alabilirsiniz, neler yapabilirsiniz ve bu anlamda nasıl kendinizi geliştirip siz de nomad olarak dijital dünyada, yeni dünyada para kazanır bir birey haline oturduğunuz yerden gelirsiniz. Ama oturduğunuz yerden derken çok çalışarak, yani normal çalıştığınız hayattan 2 kat daha fazla çalışarak. Arkadaşlar, bir kere bu eğitimde devamlı beraberiz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Devamlı size haftada 4 akşam saat 21-23 arası eğitimler vereceğiz. Yani yurt dışında olsanız bile kesinlikle ve kesinlikle bu eğitime katılabilirsiniz. Hiçbir şey kaçırmazsınız. Kaçırsanız bile her şey arkadaşlar kayıt ediliyor. Bu çok net. Ama bundan önce Amazon'da private label yapıp nasıl başarılı olabilirim, nasıl markamı daha ileriye götürürüm anlamında arkadaşlar kimsenin bilmediği ama aslında herkesin bildiği, uygulamadığı size çok güzel bir listeden bahsedeceğim. Birincisi, şimdi diyorlar ki ya eğitim almasam ne olur? Eğitim almazsan hiçbir şey yapamazsın. Bu işi bilmezsen hiçbir şey yapamazsın. Diyor ki eğitimi alırsam başarılı olamazsam ne olur? Sen o zaman ortaokula, liseye, üniversiteye niye gittin? Pazarlık mı ettin gittin okul müdürüyle, rektörle? Ya ben milyon dolarlarca para kazanacağım, çok başarılı olacağım diye. Başarılı olamadın. Gittin adamın yakasına mı yapıştın? Hayır. Şimdi arkadaşlar Amazon'da, private label'da veya Amazon'u boş verin, herhangi bir pazar yerinde kendi markanızı satarken bunları yapın. Evet, bunları yapması tabii ki bir zamanlama ama bunları yapın ve başarılı olun. Bunun için de size zaman lazım, öğrenmeniz lazım. İyi bir hesaplama yapacaksınız. Excel'de neyi nereye vereceğinizi iyice planlayacaksınız. Güzel bir liste, güzel resimleriniz olacak. Listenizi bir yapay zeka ile devamlı değiştireceksiniz. AdWords'te, Amazon'da çok tıklanan kelimeler üzerine yeniden her ay yeni liste yapmanız lazım. Listesini yenileyen kişilere Amazon inanılmaz derecede pozitif davranıyor. Resimlerini yenileyen kişilere devamlı Amazon sizi anında bir 300-500 basamak yukarı çıkartıyor. Bunu deneyin. Her gün resimlerinizde oynama yapın. Her gün çıktığınızı göreceksiniz. Bir ürün satıyorsunuz. Tedarik zincirinizi sakın unutmayın. Yani ürünü devamlı tedarik edin. Az tedarik etsen de et ama sakın Amazon listeni ürünsüz bırakma. Ortalama yorum mantığını unutmayacaksın. Ortalama yorumun olacak. Yani rakiplerinin ortalama yorumu 500-600 tane. Sen de 500-600 yorumdan sonra harekete geçeceksin. Ama üzülme. Bu 500-600 yorumu hemen bir ay içerisinde nasıl alacağını sana anlatıyor olacağım. 14 soru 14 cevap mantığı arkadaşlar. 14 tane soru sorduracaksınız. Arkadaşlarınıza, tanıdığınıza, eşinize, dostunuza.
Bu 14 sorunun cevabını vereceksiniz. Yani sizin ürününüze bakan biri sizin ürününüzle alakalı bu soru cevap doğrultusunda ciddi bir fikir sahibi olacak. Bu en önemli taktiklerden biri. Bir önemli taktik de Ticaret Bakanlığı'nın 2 milyon dolara yakın 3 yılda hibe teşvikleri var. Bu teşviklerden nasıl yararlanacağınızı zaten ben bir keresinde Hakan Kotan diye bir tanıdığımla video yapmıştım bununla alakalı. Benim YouTube kanalımdan mutlaka bakın. Öbür taraftan arkadaşlar yapay zeka. Yani yapay zeka ile hareket ederseniz farklı farklı noktalarda video yapmak olur, resimler, listeleme. İyi bir yapay zekayı öğrenin. O yapay zekadan gidin. O yapay zeka sizi yukarıya doğru çıkartacak ve Amazon özelinde farklı yapay zekalar da çıktı. Amazon yapay zeka, Amazon AI gibi şeyler de Google'a yazarsanız bunların hepsi önünüze gelecek. En az 15-20 tane yapay zekayı mutlaka tanıyın. Size çok faydası olacak. Amerika'da şirket kurun. Amerika'da şirket kurduğunuz zaman Amerika'da kurduğunuz şirkette bir şirket olduğunuz için Amazon'da daha fazla ileriye çıkacaksınız. Amerika'da marka tesciliniz olacak. Türkiye'de marka tesciliniz olacak ve Amerika'da adam akıllı bir bankada banka hesabınız olacak. Evet, Merkür'ü de açabilirsiniz. Eğer durum buysa Merkür'ü açın, okey. Ama Bank of America gibi bir yerde banka hesabı açarsanız Amazon nezdinde saygın, daha Amazon nezdinde güvenilir bir satıcı olursunuz. Bunun yanında unutmayın, Amerika saatlerinde, yani Amerika'dan bir VPN alacaksınız ve Amerika saatlerinde listenizde hareket edeceksiniz. O zaman Amazon ne yapar? Sizi daha yukarıya çıkartır. Bu da birazcık uykusuz saatler demek. Arkadaşlar unutmayın, en önemli şey bir liste çok varyasyon. Ama şimdi size anlatacağım taktikte siz bütün varyasyonlarınıza ayrı bir liste açın. Bu listelerin hepsine de Vine programı açın. Unutmayın, Amazon'da başarılı olmanın kuralı bir liste, bir sürü varyasyon. Yani bir ürünün 25 rengi, 10 tane farklı bedeni, işte bu sizi inanılmaz noktalara götürür. Ama unutmayın, şimdi de olaydaki taktik, bütün varyasyonlara liste açacaksınız. Her listeye de bir Vine programı açacaksınız. Amazon'un Vine programı, Amazon Vine programı size 30 tane yorum kazandırıyor. 1-2 ay içerisinde 900 tane, 1000 tane yorum alacaksınız ve hayatınıza çok daha güzel bir şekilde devam edeceksiniz. Bunu yapma listesi biraz uzun, okey, ama yapacak bir şey yok. Başarılı olacaksanız Private Label'da yol budur. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir yorumunuz olursa ve daha fazla konuyla ilgili profesyonelleşip öğrenmek isterseniz E-İhracat Türkiye'nin eğitimlerine girip bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.